E-Devlet üzerinden UYAP'a satıştan hacizli değil de sulh dosyalarından ev, araba, arsa almak caiz mi? Haciz değil hocam. Sulh dosyası kişilerin anlaşmazlıkları olan mallar e-ihale açık artırmalı alabilir miyiz diye sormuşlar.
Evet. Bu bizim e, danışma hattına gelen meselelerden bir tanesidir.
Hı hı.
E, o zaman içinde kardeşlerimiz, arkadaşlarımızın yaptığı araştırmalarda e, şunu gördük. E, bu her ne kadar sulh ifadesi kullanılsa da gerçek anlamda bir sulh olmadığını hacizli mallar konumunda değerlendirdiğini müşahede ettik.
Hmm.
Çünkü burada bir tahkimden bahsediliyor ki muhtemelen sual eden kardeşimizi aldatan unsur da o olmuş. Yani bu bir tahkimse, bir hakemse o zaman kişi kendi iradesiyle bunu satışa sunuyor şeklinde.
Ama bu anlaşmazlıktan çıkıyor.
Tabii bu kendi iradesiyle bunu satışa sunuyorsa elbette bunu almak caiz olacak. Ama maalesef bu bu şekilde işlemiyor. Yani sadece sembolik olarak geriye dönük varislerin itiraz etmemesi için bir takım yasal e, maddelerden faydalanabilmek adına söylenmiş olan e, ifadelerdir. Yani bu bahse konu olan sistem.
Ha.
O zaman bu konuyu normal hacizli maldan ayırmamamız lazım. Peki bizim hacizli malları alma noktasındaki fetvamız neyse bundaki fetvamız da aynı olacaktır. Peki nedir hacizli malların alınmasındaki fetva boyutu? Tabii İslam fıkhında bir bütün olarak baktığımız zaman haciz işlemi, işlemi aslında meşru olmayan bir işlemdir diyemeyiz. Elbette meşrudur.
Hı hı.
Şartları muvaciyesinde satışına dahi İmam Ebu Yusuf Rahimullah tarafından fetva verilmiştir.
Evet.
Ancak günümüzdeki uygulamalarda böyle bir hassasiyetin olmadığı, çünkü bazen e, genelde bu hacizli mallar bankanın ipoteğinden kaynaklı hacizli mallar olabiliyor.
Hı hı.
Ve banka belki de ana parasını tahsil etmiş olduğu halde faizli olan parasını tahsil etmediği için malını haciz koymuş olabiliyor. Ve burada kişi borcunu ödememekle belki zalim olsa da aslında zulme de uğramak suretiyle mazlum konumuna.
Hı hı.
Çünkü on liralık malı beş liraya gidecek, belki dört liraya gidecek ve iradesi olmadan bu işlem yapılacağı için ödeyememe gibi durumlar olduğu için biz hacizli olan mallarda eğer sahibini tanımıyorsak, sahibine ulaşamıyorsak alınmamasına şiddetli bir şekilde tavsiye ediyoruz.
Bazen ödememe, bazen ödeyememe olamamak olabilir.
Ama sahibini tanıyorsun, sahibine ulaşabiliyorsun ve sahibini bir şekilde gönlünü hoşnut ediyorsun ve ondan satın alıyorsun tarzında olursa bunda bir beis yok. Şunu özellikle bu
Onda şunu diyor, al yeter ki beni kurtar diyor bazıları mesela.
o olabilir ama şunu özellikle vurgulayalım.
Evet.
Hani e, şimdi banka faiz alacağından dolayı e, malı satışa arz edemez. Ana parasını alacağından dolayı malı satışa arz edebilir. Resmi e, prosedür bunu gerekli kılıyor.
Hı hı.
Ama bu bizi aldatmasın. Çünkü şöyle aldatmasın, bankaların veya katılım bankaları hangisi olursa olsun bunlar vermiş olduğu krediyi geri dönüşüm olarak aldıklarında almış oldukları rakamda yüzdelik olarak kendilerince burası ana paradır, burası faizdir.
Evet. Her ay değişir.
Burası ana paradır, burası kar payıdır diyerek her ay istedikleri oranı o senetlere yansıtabiliyorlar.
Hatta ve hatta ilk senetlere ana parayı düşük tutuyorlar, kârı veyahut da faiz limitini yüksek tutuyorlar. Senet ortalara geldiği zaman, vade ortasına geldiği zaman e, sanki ana parasını değil de kârını tahsil etmiş, faizini tahsil etmiş olarak kabul ediyor. Geri kalan alacakları ise tamamını ana para olarak telakki ediyor. Ve siz son dönem senetleri ödeyemediğiniz takdirde malınıza haciz koyabilme meşruiyeti kendince kazanıyor. Niye? Çünkü ben ana paramı alamadım. Faizi değil. Dolayısıyla bu bizi aldatmasın. Çünkü İslam fıkhına göre aslında genel olarak ticari ahlaka baktığımız zaman siz on liraya aldığınız bir ürünü söz gelimi on iki liraya on iki ay vadeli sattığınızda ilk on ay taksitleri tahsil ettiğinizde karım vardır diyebilir misiniz?
Diyemezsiniz.
Diyemezsin. Niye diyemezsin? Sen çünkü ilk on ay topladığın para senin ana parandır. Sen desen bile bu benim ilk iki ayım işte kârdı, ondan sonraki ana param dese de onuncu aydan sonra para alamazsanız karınız otomatikman düşmüş olacaktır.
Aynen öyle. Hı hı, düşmüş olur.
Dolayısıyla siz ana parayı tahsil etmedikçe, üzerine buna eklemde bulunmadıkça tahsil ettiğiniz aslında hep ana para olarak değerlendirilir. Sizin ben buna işte e, karıma niyet ediyorum demek de o şey aslında kar olarak telakki edilmez. Böyle olduğundan dolayı kişi bankaya olan uzun vadeli bir borcu var. İşte on yıllık veya beş yıllık bir borcu var. Konut almış, bir kredi kullanmış ve bu borcunun e, orta vadesine gelmiş. Yani aslında ana parayı belki de çoktan ödemiş. Geri kalan ise faiz borcudur. Veyahut da işte katılım bankası ise kendince kar payıdır. Bu kalmıştır. Ama ödeyemediğinden dolayı ipotek işlemleri tahakkuk etmiş. Finans kurumları biraz daha bu konuda müsamahalı davranıyor. Bir üç ay, dört ay gibi müsaade edebiliyor. Bankalar bu konuda biraz daha e, insafsız hareket edebiliyor ama müşteri potansiyeline göre de değişebiliyor bu. Ondan sonra onu satışa arz ediyor. Evet. Siz bunu bilemiyorsunuz. Bu adam gerçekten ana borcunu ödemediğinden dolayı mı, faiz ödemediğinden dolayı mı? Bunları bilemediğimizden dolayı ve malın da reel değerinin tam yansıtılmadığı için biz hacizli olan mallar hangi minvalde olursa olsun sahibini bulmadıkça, sahibini ikna etmedikçe alınmasının caiz olmadığını ifade ediyoruz.
Sulh'te de aynı.
O yüzden bu ifadeler hani sulh şeklinde gibi değerlendirilse de sanki rızası varmış gibi algılanıyor ama e, kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın yapmış olduğu araştırmalarda ki iki sözleşme metnine baktığımızda arada bir fark olmadığı, sadece devletin kendi literatürü içerisinde bir farklılık olması ki bu vatandaşa yansıyan bir farklılık da olmadığını müşahede ettik.
Evet.